Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle hayatım boyunca asla denemediğim iki şeye bakıyoruz. Birincisi Haribo, böyle ekşili bir jelibon.
Tipi öyle tipi. Bir şey yapacağından değil. Şöyle.
Party Bird bu. Ve çoğu insanın içtiği bubble tea.
Tepesinde bir tane bir kadının kafası çıkmış düşünce olarak.
Ben denemedim. Şöyle.
Saçı var şöyle biraz kadının.
Ben daha denemedim.
Biyond gibi. Kızı var bu kadının, kız çocuğu var.
Açılış yapalım. Aa, şurada bir tane şey var. Barkod. Barkodu okutunca herhalde bir şey oluyor.
Para ilişkisi var, başka hiçbir şey yok.
Şunları
Düşüncesinde para var, başka bir şey değil.
çıktı.
Çok bakma bir şeyle haberleşme var aralarında.
Tamam, ben hemen bunları açıp geliyorum. Bye bye. Evet arkadaşlar, ben yaptım.
Bazen gözyaşı mı döküyorsun?
Şimdi bunu içine sıkacağız.
E döküyorum arada bir gözyaşı hatırlıyorum onun yaptığı kötülükleri, hatırladıkça onun yaptığı kötülükleri
Ama
Oha,
hatırladıkça.
gözyaşın akacak, feraha akacak, biliyor musun?
kokusu çok güzel.
Bir ağlayacaksın, ferahlayacaksın.
Bubble tea.
Beyaz deven çıktı Fatma. Bembeyaz bir deven çıktı, bembeyaz. Sanki çizilmiş gibi böyle peygamber devesi gibi.
Bunlar şöyle arkadaşlar oynuyor.
Aa, bu deve kafasını uzatmış. Şöyle bir kapı açmışsın bak.
Birazcık asitli falan.
Ay tüylerim diken diken oldu bak.
Şokayım. Ona geliyoruz.
İki tane haber geliyor, kuşlar gibi seviniyorsun, ferahlıyorsun.
Ah. Bunun
İki haberle beraber.
kokusu marshmallowlar var ya, hani böyle sıkıyorsunuz squishy gibi.
Sevgi yolu neresi? Sevgi yolu neresi?
Böyle.
Şu şey A101 sokak ama A101 Hemşire fırını sokak.
Sevgi yolu.
Evet, hemşire fırını yok mu şu arada? Alperler ayakkabıcı.
Sevgi yolu orası mı?
Bubble tea'ye %8 veriyorum.
Evet orası.
Nedeni şu.
Şey, Sevgi yolunun sokağında mı olabilir mi diye tezgahı şey yaptılar da ondan dedim.
İki puandan bir tanesini kırıyorum. Nedeni şu.
Belediyeden.
Birincisi pipet kağıttan yani hemen gider.
Sevgi yolu sokak.
İkincisi de
Nerede var sevgi yolu bilmiyorum ki.
Ben bilmiyorum, sana soruyorum.
birazcık gazlı. Bundan 10'da 10 veriyorum. Çok iyi.
Tam olarak neresi?
Burada arkadaşlar şurada. Şurada yaban mersinli aromalı. Şunlar ahu aromalı.
Bir tane haber geldi. Galiba işte senin işin olacak.
Bunlar çilek aromalı.
Şimdi devenin kapısı o kapıyı açmış.
Bu arada. Şunu aldığım zaman çilek aromalı oluyor.
O kapıyı açmış, senin işin olacak.
Bye bye. Yemek turumuz bitti. Görüşürüz.